Tarihte bugün bin dokuz yüz on dokuz Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasını kararlaştırdılar. bin dokuz yüz yirmi üç Yunanistan'la Ahali Mübadelesi Antlaşması yapıldı. Aralık bin dokuz yüz yirmi üçte başlayıp bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar süren uygulamayla Yunanistan'daki Türklerle Türkiye'deki Rumlar yer değiştirdi. bin dokuz yüz kırk sekiz Hindistan lideri Mahatma Gandhi Yeni Delhi'de öldürüldü. GÜNÜN HADİSİ. Nimetlerin kadrini bilerek onları koruyun ve onlar için şükrederek artmasını isteyin. NEHCÜ'L-BELAGA'DAN Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve ali. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah, vaadini yerine getirmek, elçiliğini tamamlamak için Resulullah Muhammed'i göndermiştir. Allah'ın salatı ona ve soyuna. Onu tanımak, tanıtmak için peygamberlerden söz almıştır. Sıfatları tanınmıştır. Doğumu, doğduğu yer ve zaman yüceltilmiştir. O gün yeryüzündekiler ayrı ayrı yollara sapmışlardı. Darmadağın dileklere sarılmışlardı. Dağınık yollara sapıtmışlardı. Kimisi Allah'ı onun yarattığı şeylere benzetmedeydi, kimisi adını anarken batıl yola gitmedeydi, kimisi de ona şirk koşup sapıklık etmedeydi. Derken onunla sapıklıktan kurtardı onları. Vücudunun bereketiyle bilgisizlikten halas etti onları.